Evet arkadaşlar, bu akşam akşam ezanını Mert beş bin yüz alıcımız okumaya başlayacak. Cihazımız açıldı ve şimdi Merkez Camii'nden ezan okunmaya başlayacak.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Şimdi önce D T M F lambası sönecek. Sonra da şu kırmızı lamba sönecek. Yanındaki power lambası sönmez. Çünkü fişe takılı olduğu için. Eğer elektrik yoksa bu power lambası da söner otomatik olarak. Elektrik kesintisinde tekrardan ayar istemez. Sadece merkez telsizinden bağlı olması yeterlidir.